Şanlıurfa'da Deva Partisi de siyasi çalışmalarını sürdürüyor sevgili izleyiciler. Sahada hem esnafla hem vatandaşla hem de gençlerle bir araya gelip üye çalışmalarını, DEVA Partisi'nin genel manadaki politikalarını anlatmaya çalışıyorlar. Deva Partisi Karaköprü Gençlik Kolları da gençlik çalışmalarının yetki belgeleri de düzenlenen törenle verildi. DEVA Partisi Karaköprü Gençlik Çalışmaları'nın yetki belgeleri düzenlenen törenle verildi. Törene Karaköprü Gençlik Çalışmaları Başkanı Mehmet Mir Leba'nın yanı sıra Karaköprü İlçe Başkanı Sabri Yetim, İl Kadın Politikaları Başkanı Tülay Aslan Uğurlu, Bozova İlçe Başkanı Ali Arusoğlu, Haliliye İlçesini temsilen Pınar Melik, Karaköprü Koordinatörü Aziz Taş, İlçe Yönetim Kurulu üyeleri ve gençler katıldı.
Karaköprü Gençlik Politikaları Başkanımız Mehmet Mir Leba'nın başkanlığında sertifika gençlik kollarının kurulmasıyla ilgili sertifika dağıtım töreni ve ayrıca çok değerli bir katılım görüyorum. Bu katılımın yapıldığı bir toplantı icra ediyoruz. Tabii biz Deva Partisi ciddi manada katılımların olduğu bir partidir. Deva Partisi gençliğin umudu olduğunu görüyorum. Bugün burada çok genç simalar görüyorum. Katılım çok memnun edici bir seviyeye ulaşmıştır. Deva Partisi gerçekten bir umuttur. Özellikle şu anki zamanda yaşamış olduğumuz sıkıntılar artık milletimizin gelecekten ümidini kesik bir noktaya getirmiştir. Hakikaten bunları üzülerek söylüyoruz. Keşke ülkemiz bu kadar para birimi yerle bir olmamış olsaydı. Keşke milletimizin alım gücü bu kadar zayıf olmasaydı. Burada bu kadar gençliği görürken gerçekten gençler ümit var olunuz. Türkiye büyük bir devlettir. Türkiye her zaman düştüğü yerden kalkar. Buna inanalım. Yeter ki eğil kadrolar olsun. Bütün bu sıkıntılar ancak ve ancak şunu net söylüyorum. Ali Babacan ve Deva kadrolarıyla çözülecektir. Şeref vermişsiniz.
Bugün Karaköprü'de gençlik çalışmalarının yetki belgelerini dağıtmak için toplandık. Yaklaşık 200 genç de hem partimize katılım sağladılar. Birlikte hareket etmemiz için bugün burada toplandık. Bayağı bir yoğun bir şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Yaklaşık 1,5 yıldır ben bu görevin başındayım. Sayın İlçe Başkanımız Sabri Yetim güzel bir kadro kurdu Karaköprü'de. Bize de sağ olsun gençliği teslim etti. Biz de onun yolunda güzel bir şekilde hareket edebilmek için güzel insanlarla bir araya geldik.
Karaköprü Gençlik Çalışmaları Başkanımız Mehmet Leba'nın yapmış olduğu, düzenlemiş olduğu programa katıldık. Çok geniş bir partimize çok geniş bir katılım gerçekleşti. Yaklaşık 200 tane genç arkadaşımız bize dahil oldu. Tabii Z kuşağının gençlerin gücü bizim için çok önemli. Hepsine buradan tek tek teşekkür ediyorum. Bu 200 Önümüzdeki süreçte 300 olacak, 400 olacak, 2000 olacak, 20.000 olacak, 200.000 olacak. Bu şekilde artarak devam edeceğiz.
Nasılsınız?